Son dönemin başarılı şarkıcılarından Irmak Arıcı ile gerçekleştirdiğimiz çok özel röportajla Bimagazin devam ediyor.
Tak tak tak. Kim o ayrılık ayrılık ve biluma dert tasa yak yak yak. Yine kalbini canını ve ruhunu gel yasa alçaklar.
Müzik dünyasının genç şarkıcılarından Irmak Arıcı'yla güneşli bir İstanbul gününde buluştu Bimagazin ekibi bu hafta.
Sayenizde şöyle güzel bir deniz havası, güneş almış olduk.
Peki neler yapıyor şu aralar Irmak Arıcı? Deprem zamanı Elbistan ve Kahramanmaraş'a giden Irmak Arıcı'nın orada yaşadığı duyguları dinlemek isteriz.
Orada gördüklerimi anlatırken de kelimelerimi çok gerçekten düzgün seçmeye çalışıyorum. Çünkü oradaki insanların acısına da saygı duymamız gerektiğini düşünüyorum. Yani toparlaması zor olacak elbet. Ama herkes 7'den 70'e elinden geleni nacizane yaptığını orada da gördüm. Aynı şekilde burada gitmediğimde de görmüştüm.
Başkasının sözleriyle nasıl beni atarsın kalbinden?
Irmak Arıcı depremde sosyal medyayı son derece aktif kullandı. Hatta yapılan paylaşımlar içinde şöyle bir sitemde bulunmuş. Yaptığınız paylaşımlara inanamıyorum. Hayretler içerisinde izliyorum. Kaybımız bu kadar büyükken paylaşımlarınızı kınıyorum demişti.
Aslında ben çok sabrettim. Fakat bir estetik operasyonu geçiren arkadaşım akabinde bir şeyler paylaşınca artık benim de hani böyle son raddem oldu. Kendimi de sorguladım. Demek ki yanlış arkadaşlıklar kurabiliyorum ben de herkes gibi. Hayatımdan da çıkarttım yani o kadar da değil. Dediğim gibi insanların acısına kesinlikle saygı duymamız gerektiğini düşünüyorum.
Ben alıştım zaten, sanmadım kopuyor ve böyle gittikçe duygum sen.
Müziğe geçiyoruz. Sinan Akçıl'ın albümü Piyanist 3'te Yaşar İpek'le bir düet yaptı Irmak Arıcı. Beğeni topladı bu çalışma.
Gidersen git, seversen
Yaşar abiyle düet yaptık. Çok güzel bir arabesk şarkı. Sinan abi yazdı onu da. Valla yani benim için hani arabesk ilk defa ben okuyorum. Yaşar abi zaten arabeski çok güzel okuyor. Birlikte çok güzel bir şarkı yaptık. Şarkıya da çok güveniyoruz açıkçası. Ama ne zaman çıkar ne olur onu bilmiyorum.
Klip çekildi mi peki?
Klip çekmedik. Onu da daha konuşmadık açıkçası. Hani nasıl yaparız ne ederiz onu bilmiyorum. Bir de Sinan abiyle düet yaptık.
Sana kim aşk satıyor? Alırsan al, gidersen git.
Seversen sev benim yerime, sana hediye.
Gelelim kendi projelerine. Neler yapıyor şu aralar güzel şarkıcı? Yok mu yeni şarkı?
Bir tane Nahide ile Günahsızım diye bir şarkı yaptık. Çok güzel. Hatta dinletirim. Esmer diye bir şarkı var. Esmer benim için böyle mühür ayarında ve tıkırında bir şarkıdır. Onu da İrem'le birlikte söyledik, İrem Güral'la. Bakalım gelecek yani, bu şekilde projelerimiz var.
Son olarak aşk hayatı diyoruz. Yok mu bir aşk? Yok mu kalbini çalan beyaz atlı bir prens?
Yani sevgilim yok ama sevdiğim belki olabilir. Ona yazılıyor olabilir.
Platonik bir aşk mı var?
Platonik de değil de. Yok yok, platonik değil ya. Sadece böyle uzaktan belki olabilir.
Belki aşka dönüşür mü? İnşallah diyelim.
Yani sanmıyorum ya, biz kadersiziz <laughs> yani hani.
Adını anarsam bir daha yüzüme çalınsın karalar, mevzum derin beni yaralar, hoyrattır o yar beni oyalar.